العين تناديني فدعيني أماه دعيني، أتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. العين تناديني فدعيني أماه دعيني.
你是哪国人？
我是中国人，
你爱中国吗？
我爱中国。
中国的首都在哪里？
北京，
你的家乡在哪里？
新疆。
İstiyorsanız Doğu Türkistan'da, istiyorsanız Çeçenistan'da, istiyorsanız Yemen'de, Suriye'de, Irak'ta, Somali'de, işte Nijer'de, Gana'da fark etmez. Yeryüzünün bütün alanlarında, Keşmir'de, Afganistan'da, her yerde mazlum ve mustazaf olan bu ümmetin büyük bir vahşet ve zulüm altında olduğunu, her taraftan kuşatıldığını, her taraftan zulme maruz kaldıklarını, ama herhalde bana sorarsanız yeryüzünün her tarafında Müslümanlar öldürülürken hiçbir Müslüman Çin'in vahşet ve cinayetlerinin Müslüman Uygur, Doğu Türkistan halkı üzerinde yaptığı vahşet ve cinayetlere denk gelmiyor.
Yani her gün sosyal medyadan aldığımız haberler, gördüğümüz şeyler içerisinde gerçekten dehşete düşüyoruz. elli milyon mazlum mustazaf insan asimile ediliyor. Çocukları el, çocuklarına el konuluyor. Zorla İslam'dan koparılıyor. Her türlü İslamsız bir hayat, dinsiz bir inanç onlara aşılanmaya çalışılıyor. Anne ve babaların gözleri önünde kız çocukları zorla alınıp Çinlilerle evlendirildiğini, aynı keza her eve bir Çinli erkeği zorla soktuklarını ve evlerinde bu mazlum mustazaf insanlara tecavüzde bulunduklarına dair de bizim kulağımıza çok şeyler geliyor. Hatta burada İstanbul'da karşılaştığımız, tanıştığımız orada zilletten, zulümden, vahşetten ve cinayetten kaçan Doğu Türkistanlı mazlum mustazaf kardeşlerimizle konuştuğumuz zaman da onlar Çin'in yaptığı vahşet ve cinayetleri, zulümleri ve entrikaları o kadar anlatıyor ki insanın yüreği parçalanıyor. Gerçekten insan aklının kaldıramayacağı bir dehşete insan düşüyor. Milyonlarca Çinli genç kız Çin'in Doğu Türkistan'dan, ailelerinden koparılıp Çin'in değişik yerlerinde af buyurun erkeklerle iç içe her türlü fuhşun, orta, fahşiyatın fuhşun olduğu ve zorla onların asimile edilip inançlarının pekiştir yok edildiği ve bir şekilde tamamen inançsız, dinsiz, imansız insanlar haline getirmek veya onları fuhuşa veya kadın ticaretinde satmaya ya da organ mafyasına bir şekilde onları sattıklarını, organlarını sattıklarını ve buna benzeyen dehşet ve vahşetleri sürekli duyuyoruz. Milyonlarca erkeğin toplama kamplarında Doğu Türkistan'da özellikle şu anda insanların zevki için yediği ketçap ve aynı keza pamuk için milyonlarca Doğu Türkistanlı mazlum mustazafın zorla, zulmen, cebren sanki mahkumlarmış gibi onların domates ve aynı keza mısır tarlalarında, aynı keza pamuk tarlalarında çalıştırıldıkları
Kendi evinde esir hayatı yaşamaktadır. İnsaniyet tarihinde toprakları işgal edilmiş ülkeler olmuştur. Ama Doğu Türkistan ise dünyadaki evleri dahi işgal edilmiş tek ülkedir. Özellikle iki bin on yedi yılından sonra daha da artan Çin zulmüyle üç milyondan fazla Müslüman Uygur Türk'ü Çin Nazi kampına kapatılarak orada fiziksel ve zihinsel işkencelere maruz kalmaktadırlar. Anne ve babası Nazi kampına kapatılmış çocuklar ise İslam dini ve Uygur kültürüne aykırı eğitimlerle çocuk kamplarında asimile edilmeye çalışılmaktadır. Babası ve abileri kampta veya hapiste olan Müslüman Uygur Türk'ü kızları Çinlilerle zorla evlendirilmektedir. Cezaevlerindeki veya kamplardaki gençlerin iç organları Çin hükümeti tarafından tüm dünyaya satılmaktadır. Cezaevi ve kampların dışında kalan gençler Çin'in iç bölgelerine köle işçi olarak zorla götürülmektedir. Namaz kılmak, oruç tutmak ve dahi zekat vermek gibi en temel dini faaliyetler bile uzun yıllardan beri yasaktır. Sadece Kur'an ve dini kitaplar değil, Uygur Türkçesiyle yazılan tüm eserler yakılmaktadır. Uygur Türkçesi ve Uygur Türkçesiyle eğitim yasak hale gelmiştir. Hiçbir suçu olmayan dini alimler, profesörler, iş adamları, akademisyenler, yazarlar ve sanatçılar cezaevi ve kamplarda işkenceye maruz kalarak şehit edilmektedir. Uygurlar bin senedir adeta bir sur gibi İslam ve Türk dünyasını Çin'in tehdidinden ve işgalinden korumakta ve kendini siper etmektedir.
Bu sebepten ötürü Ümmet ve Kardeşlik Şurası'yla en azından Uygurların yanında olmak ve Doğu Türkistan'daki Çin zulmüne karşı ses vermek tüm İslam alemi ve Türk dünyasının boynunun borcudur.
Ve oradan kaçan mazlum ve müstazaflar Türkiye gibi eman yurdu kabul ettikleri, kendi ırktaşları gördükleri ülkelere sığınınca bizim yöneticilerimiz Allahu alem sırf Çin aşısını getirip de birkaç milyon insanı aşılamak uğruna bu Çin'le yaptıkları bazı sözleşmelerde işte suçluların iadesi, efendim teröristlerin iadesi gibi laflar ve söylemlerle bu mazlum ve müstazaf insanları tane tane, aile aile yakalayıp gözaltına aldıkları ve bir şekilde Doğu Çin'e teslim ettiklerini biliyoruz. Ama şu bir gerçek ve hakikat, mesela burada konuştuğum bazı kardeşlerim işte Suudi Arabistan'dayken veya başka ülkelerdeyken çocuklarının, evlatlarının Çin'e teslim edildiğini ve yıllardır, hatta beş yıldır, altı yıldır ne kızlarından, ne erkek oğullarından, ne torunlarından haber alamadıklarını söylüyor ve bu insanlar gerçekten sanki acıları bugünmüş gibi gözyaşlarını akıta akıta bize dertlerini ve kederlerini ortaya koyuyor. Onun için kardeşlerim gerçekten bizim sosyal medyada, platformlarda, her yerde artık bu Müslüman kardeşlerimizin sesini yükseltmek, onların çaresizliğine bir çare olmak, bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti'nin, devletinin de bu konudaki yasalarını geri çekmesini ve bu mazlum mustazaf din kardeşlerimizi bu kafir, tağuti, beşeri ve yeryüzünde şeytanın en büyük devleti Çin şeytan devletine teslim etmelerine mani olmak için her Müslümanın bir şekilde ya diliyle ya eliyle bir şekilde buna mani olması gerekiyor. Çünkü şu bir gerçek ve hakikattir ki eğer bugün o bizim başımıza gelseydi ve o mazlum mustazaf din kardeşlerimiz bugün bizim bulunduğumuz ortamda, bulunduğumuz şartlarda olsalardı emin olun onlar da bizim için aynı fedakarlığı, aynı samimiyeti gösterirlerdi. Bu ülkenin insanları gerçekten fedakardır. Gerçekten dindar olanları, İslam'a ve Kur'an'a sahip çıkanlarına baktığımız zaman ellerinde, avuçlarında ne varsa geçmişte Suriyeli Müslüman kardeşleri için, dünyanın dört bir yanında zulme uğramış ve Türkiye'ye hicret etmiş mazlumlar için her türlü fedakarlıkları yaptıklarına birebir şahit olduk. Ve ey kardeşlerim, bugün Doğu Türkistan gerçekten Müslümanların yani yarayan yarası kabul edeceğimiz ve kanayan bir yarası olarak görüyoruz. Ve Allah rızası için bu kardeşlerimizi yalnız bırakmayalım. Elimizden geldiği kadar bu kardeşlerimizin davasına sarılalım, sahip çıkalım. Nasıl Mescid-i Aksa Filistin, nasıl bugün Yemen'de mazlum, mustazaf Zeydi kardeşlerimiz vahşi e, Husiler ve Suudi Amerika'nın esareti altında açlıkla boğuşuyor. Bizim bunu da dile getirmemiz gerektiği gibi veya Esad'ın ve İran'ın Suriye'de ve Irak'ta yaptığı vahşet ve cinayetlere nasıl tepki gösteriyorsa veya Amerika'nın Afganistan'da ve Somali'de ve başka İslam coğrafyalarında mazlum mustazaf insanlara nasıl zulmediyorsa biz buna da ses çıkarıyorsak, aynı keza bizim Doğu Türkistan davası için, Filistin için, Yemen için, her yer için sürekli bunları kendimize dert ve keder bilip bunlar için bir şeyler yapmak zorundayız.
Çin Komünist rejimi Doğu Türkistanlı Müslümanlara karşı hak ihlallerinin de ötesinde uygulamalarını sürdürüyor. Kardeş aile adı altında Uygur Türklerinin evine birer Çinli erkek yerleştiriyor. Evdeki Çinliler Uygur kızlarının başörtülü olmasını istemiyor. Babaları köle olarak Çinli fabrikalarda zorla çalıştırılan aileyle beraber yaşayan Çinli erkekler gönlünce eğleniyorlar. Mahremiyetin tamamen ortadan kalktığı hanelerde, yemek sofralarında bile günlük yaşamın her bölümünde Çinlilerle beraber yaşamak zorunda kalan Uygur Türk'ü çocuklar, anne annelerine anne babam gelirse bu gider değil mi sorularını yöneltiyor.
Voy, duşanba kuni tushda mangda otam kelsa.
Devlet desteğiyle Çinlilerin Doğu Türkistan'a gelmeleri için sosyal medyada propagandalar yürüten Çinli elemanlar, Doğu Türkistan'a gelmek isteyen Çinlilere Uygur kızlarını peşkeş çekerek sunma teşebbüsüne dahi girdiler.
看一下我 们新疆，看一 下我们新疆维吾尔族小妹妹，美不美？大美新疆，欢迎你来！今天晚上给你们安排。
Kalıcı olarak gelmeyi kabul eden Çinlilere ise rejim tarafından biletler alınıp bedava ev, istihdam ve maddi destek sağlanıyor. Tüm bunlar Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'daki din ve ırk karşıtı politikalarının yıllardır sürdüğü İslam'a ve Müslümanlara karşı insanlık dışı eylemlerinin sadece bir kısmı. Gerçek durumu ise daha da kötü. Erkeklerin çoğu toplama kampında esir veya hapishanelerde tutularak canlı organ deposu yapılan ya da laboratuvarlarda kobay olarak kullanılan Uygurlar, Müslüman oldukları için başını örtmesi, uzun kıyafet giymesi, sakal ve bıyık bırakması, Kur'an-ı Kerim okuması veya namaz, zekat, hac, oruç ibadetlerini yerine getirmeleri yasaklanmışken, Türk oldukları için ise etnik ayrımcılığa, kötü muamele ve kölelikle şu ay şu mübarek günlerde zulüm görüyor. Sizin bundan haberiniz var mı?
Bu ülkenin gerçekten samimi olan, Allah'tan korkan kardeşlerim, lütfen bu mazlum mustazaf kardeşlerimize sahip çıkalım. Her platformda, Facebook'ta, Twitter'da, YouTube'da, her yerde mazlum mustazaf olan Doğu Türkistanlı Müslümanlar için sesimizi yükseltelim. Onları paylaşalım ve, ve gerekirse büyükleri, yani bu ülkeyi yönetenlere de bir şekilde ulaşarak bu tür yasaların iptal edilmesi için Müslümanların çalışması lazım. Yoksa vallahi billahi bu bir vebaldir ve bu Allah'ın gayretine dokunur. Gayretullah'a dokunulan her harekette Allahu Teala kavimlere ve milletlere azap göndermiştir. Bundan hiçbir zaman gafil olmayın. Bundan hiçbir şekilde sakın ha bana bir şey olmaz, ya ne yapalım elimizden bir şey gelmiyor demeyin. Evet, elimiz belki gücümüz el olarak yetmiyor ama dilimizle, dilimizle yetmiyorsa boğazımızla bir şekilde bu zulümlere ve zalimlere ne yapmalıyız? Karşı durmalıyız. Vallahi kim olursa olsun, hangi devlet olursa olsun bu ülkenin çıkarları bu ümmetin çıkarlarından, bu ümmetin evlatlarının namuslarından, iffetlerinden, izzetlerinden, dinlerinden, hiçbir şeylerinden üstün değildir. Hiçbir devlet bir mazlumun namusu kadar kutsal değildir. Bunu hiçbir zaman unutmayın kardeşlerim. Müslümanlar mazlumlara sahip çıkar. Müslüman yeryüzünde ezilen her din kardeşine sahip çıkar.